Kumbaradan Osmanlı ocağı yapıyorum arkadaşlar. Kumbaramı 4 köşe buradan keseceğim. Züccaciyeye gittiğimde Osmanlı ocağının 50 TL olduğunu söyledi ve ben 50 TL vermek istemedim. Elimde kumbara vardı ve bu kumbarayı, kullandığınız kumbaraları açtıktan sonra boşa gittirmeyin arkadaşlar. Çok çeşitli aksesuarlarda kullanabilirsiniz. Bu şekilde köşelerini de bıçakla yardımıyla kesiyorum. El yeteneğiniz azsa yavaş yavaş yapın arkadaşlar. Bu şekilde her yerini keseceğim şimdi. Kumbara tenekeleri çok ince olduğu için çok kolay kesiliyor, bilginiz olsun. Bunu yerinden çıkartıyorum. Ufak tefek elimi kesti bu aralarda arkadaşlar. Dikkatli olmanızı da tavsiye ederim. Altı tamamen söküyorum. Şimdi kenarlarını keseceğim. Kenarlarını neden kesiyorum onu da açıklayayım. Hava alması gerekiyor. Hava almasını sağlamak için bu şekilde her yerini keseceğim. Videoyu kapattıktan sonra bu delikleri biraz daha büyütüyorum arkadaşlar. Çünkü bu delikler çok küçük olmuş. Havasız hava yetmediği için tekrar genişlettim bu delikleri, bilginiz olsun. Ateş havayı görmeyince hemen sönüyor. Bu şekilde iyice deliyorum tabii ki. Hazırladım. İçinin ocağını hazırlayacağım arkadaşlar. Bir tane bu şekilde ton balığım vardı. Hemen ton balığı metal kutusunu kullanacağım. Atmıyoruz bu ton balığı kutularını. Bu şekilde kenarlarını, keskin yerlerini elimi kesmesin diye içine iyice kenarlarını içe doğru baskı yapıyorum. Kenarlarını kesecek yerini de ettim. Şimdi içine roşe döküyorum arkadaşlar. Her şeyi hazırladık. Ateşimizi de veriyoruz. Roşemiz yanıyor. Osmanlı ocağımız hazır. Çok basit oldu. 50 lira vermenize gerek yok. Bahçenizde çayınızı koyup sıcak bir şekilde durmasını sağlamanız için çok güzel oldu. Aşağısı tahta olduğu için sıcaklık etkilemesin diye çıkarttığım parçayı altına kullandım arkadaşlar. Bu şekilde ateş yanıyor. Çayınızın sıcak durmasını sağlayacaktır. Umarım videomu beğenmişsinizdir.